Arkadaşlar bugün size herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşımla Brookhaven oynayacağız. Hemen buluyoruz.
Ben 10 tane oldu daha niye almıyorum ya? Bir şey ben 10 tane oldu almıyor.
Evet arkadaşlar, hemen giriyor. Evet arkadaşım, gelir
Ben bekliyorum.
İstemiyorsun.
misin?
Abi gireyim.
Merhaba arkadaşlar diyorsun
İstemiyorsun.
Merhaba arkadaşlar.
İstemiyorsun.
Hayatımda hiç videoya girmediğimden dolayı ya özür dilerim. Girmedim yani. Ha,
Arkadaşımla bir gün güncellemeleriyle tanıtacağız değil mi? Şu an arkadaşım arabaya
alınmıyor, alınmıyor.
al bir. Evet arkadaşlar, bir şey söyleyeyim mi size?
Alınmıyor denedim. Bir dakika.
Bu güncelleme size bilir. Çünkü sen de kasıyor.
Arkadaş.
Evet.
Kasmıyor ki.
Arkadaşlar ilk önce arkadaşım oyundan çıksın bir, o girsin tekrar denesin bakalım alabilecek mi?
Tam bir çıkır yapıyorum.
Bu kafa.
Hemen gelecek arkadaşlar. O gelince hemen gelecek.
Kokla. Ama kokla.
Ne oldu?
Kokla bir.
Koklama.
Hadi bir kere kokla ya, güzel bir şey kokuyor. Kokla.
Getir, getir. Bir dakika. Dur. Götünün demiş gerizekalı. Bunu videoda kesersin. Buraya kes, tamam mı? Buraya Allah'ını seviyorsan kes.
Evet arkadaşlar, geldi arkadaşım.
Kesersin.
Gel arkadaşım.
Gerizekalı.
Şimdi baş.
Ya yok ya, istemiyorum.
Evet. Hadi al ya bir.
Hayır.
Ya yapma ya.
Bekle, süpürge bir deneyeceğim.
Evet arkadaşlar, bugün biz anneyle bebek oynayacağız arkadaşlar. Ben bebek olacağım. Arkadaşım da anne olacak. Hemen başlıyoruz, tamam mı?
Dur daha ben toplayacağım. Eşyalar var. Ha.
Hadi arkadaşlar başlayalım.
Daha dur.
Hadi boş ver sen onları ya.
Ya toplamam lazım.
Arkadaşlar ben boyumu küçültüyorum.
Ben zaten bir.
Evet arkadaşlar, boyumu küçülttüm. Arkadaşım da orada topluyor, gelsene.
Tamam dur 2 dakika dur ya. Yerlerini biliyorum zaten, 2 saniye alayım gelin.
Arkadaşlar ben ev kuracağım. Hemen programımıza başlıyoruz.
Tamam, kuru ben gelirim.
Gel gel.
Gel, geleceğim bekle. Bunları zaten yerini biliyorum, alayım.
Hadi hadi ya. Bir gün ona gel.
Burayı kesersin kesersin. Burada oradan geçersin.
Gel, gelin arkadaşlar.
Arkadaşlar bu
Ne?
şey arkadaşım biraz onları toplamak zorunda.
Evet, ne yaptı? Zorundayım.
Gel gel.
Neredesin?
Hadi gel burada. Ben ev kuracağım, gel. Ya dur yapma ya.
Sen neredesin?
Ev almaya gidiyor.
Hı, gel.
Şey 12'ye.
Ya ben de mi?
Gel kız. Romet yapacağım dışarıda.
Tamam yap.
Yaptım.
Tamam.
Dur. Ya dur. Gir. Evet arkadaşlar hemen başlıyoruz. Aç kayın o tarafa. Şurada. Hemen arkadaşlar başlıyoruz. Anne, anne.
Efendim?
Anne benim karnım acıktı.
Tamam, gel bakayım otur şöyle. Yemek al.
<laughs> Anne çok şu.
Tamam bekle.
Aç. Ben sana yemek yaptım. Anne çok şu, hadi şu. Anne ben çok şişerim. Şişerim. Hayır anne. Anne bitireyim.
Ver bakalım.
Ben birazcık televizyon izleyeceğim.
Sebze zaten.
Anne karnım acıktı. Bana yemek yapar mısın?
Tamam ben de yemek yapıyorum. Bekle birazdan hazır olur.
Durur, durur. Anne telefonun çalıyor. Yukarıda ben getiriyorum.
Tamam sen getir ben.
Hoşça kal.
Meyve suyu olsun.
Heh, buradaymış.
Yemek ne istersin?
Alo. Aa babam arıyor.
Ay, şaka yap. Anne babam arıyor.
Alo? Evet. Neden? Okay. Öyle diyorsun. Tamam. Görüşürüz. Bye.
Annem babam ne diyor?
Bir iş çıkmış da Antalya'da, oraya gidiyormuş. Birkaç aylığına orada kalacakmış.
Anne, sen benim 2 aydır doğum günüm var, unuttun.
Ben? Yo, aklımda.
Yey, hediye alacaksın. <laughs> Benim en sevdiğim biliyorsun zaten. Ben sana söylemiştim.
Sana en güzel hediyeyi alacağım kızım. Hatta sen kendin alacaksın.
Anne. Ben bilmiyorum. Ben daha küçüğüm anne.
Yani şimdi bir yere gideceğiz. Sen de oradan seçeceksin istediğini.
Hayır.
Tamam. Yemek yiyelim. Çıkalım, olur mu?
Ben elma yiyeceğim. Ay keşke zengin olsak.
Otur bakalım.
Anne ben doydum.
Kapat kapat, kes burayı, kes burayı. Burayı kesersin. Burayı kesersin artık. Tamam mı? Kes burayı. Tamam. Kes burayı. Arkadaşlar buraya kesiyoruz. Pardon. <laughs> Çok yanlış oldu.
Hadi ya güzelim. Anne benim karnım doydu.
Bir şey olmaz bence. Gel bakalım.
Anne ben masaya oturuyorum.
Dur bakalım.
Al bakayım.
Koydum. Koymuyor. Koymuyor lan. Pardon. Hangisi? Ha. Oldu işte. Al.
Anne.
Bir dakika koyacağım. Bir şey olmaz orada oyna. Çatım oraya. Oraya gösterme. Şöyle yap. Gözükmüyorsun. Kes direkt. Ne bir şey diyeceğim, ben niye veremem?
Ben oraya oturacağım.
Geç gel. Bir dakika. Meyve suyu veremiyorum.
Tamam kesiyorum kesiyorum.